Abdülvehhab Şarani Hazretleri 1. bölüm Mısır'da yetişen alimlerin ve evliyanın en büyüklerinden İmam Şarani ve Kutbi Şarani lakabıyla meşhur olup Ali Yül Havas Hazretlerinin talebesidir. Nesebi Abdülvehhab bin Ahmet bin Ali bin Ahmet bin Muhammed bin Zerka bin Musa bin Sultan Ahmet Lemsani Ensari'dir. Mısır'ın Kalkaşent kasabasında 898, miladi 1493'te doğdu. Nesebi silsile halinde Hazreti Ali Efendimiz'e ve Peygamber Efendimiz'e ulaşır. Dedesi Tlemsan Sultanı idi. Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri, Şafii mezhebi fıkıh alimidir hadis-i şerifler üzerinde çok çalışarak hadis alimi oldu. Aynı zamanda Ali Yül Havas Hazretlerinden tasavvufu öğrenerek büyük velilerden oldu. 300'den ziyade eser yazdı. Zamanın kutbu olduğu bildirildi. 973 miladi 1565'te Mısır'da vefat etti. Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretlerini babası küçük yaşında ilim tahsiline verdi. Henüz yedi yaşında Kur'an-ı Kerim'i ezberledi. Sekiz yaşındayken geceleri teheccüd namazlarını hiç terk etmeden kılmaya başladı. Bülû çağına gelmeden gece namazında Kur'an-ı Kerim'i hatmederdi. Bir işe başlayınca en ince ayrıntılarına kadar iner ve o işi en iyi şekliyle yapardı. Çalışkanlığı ve anlayışıyla hocalarının kısa zamanda gönüllerini fethederdi. Hocalarından okuduğu kitapları ezberlerdi. Genç yaşında hadis ve fıkıh ilimlerinde üstad oldu. Tasavvuf yolunda da çok çalışarak pek çok velinin feyz ve teveccühlerine kavuştu. Bunlardan en başta geleni Ali Havas Hazretleridir. Bundan başka feyz aldığı, sohbetiyle şereflendiği hocalarından bazılarının isimleri şöyledir. Muhammed Mağribi, Muhammed bin Anan, Ebul ambas Gamri, Nureddin Haseni, Şeyhülislam Zekeriya el Ensari, Ali Darir, Ali bin Cemal, Abdülkadir bin Anan, Muhammed Adil, Muhammed bin Davud, Muhammed Servi, Nureddin Mürsafi, Tacettin Zakir, Eftalüddin ve daha pek çok evliyanın teveccühlerine, feyz ve bereketlerine kavuşan Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri pek çok talebe yetiştirdi. Etraftan akın akın gelen talebeler medreseyi doldurur, onun eşsiz bir derya olan bilgilerinden istifadeye çalışırlardı. Talebelerine hem zahiri hem de batını ilimleri öğretirdi. Hatta kendisini çekemeyen ve aleyhinde olanlara rüyada görünür, onları ikaz eder, bozuk düşüncelerden korurdu. Böylece o kimselerin de istifade etmesini sağlar, cehennemde yanacak bir halden onları korumaya çalışırdı. Merhameti çok fazlaydı. Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretleri, talebelerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki, Sünnet, yani hadisi şerifler, i şerifler Kur'an-ı Kerim'i açıklamaktadır. Mezhep imamları sünneti açıklamışlardır. Din alimleri de mezhep imamlarının sözlerini açıkladılar. Kıyamete kadar da böyle olacaktır. Sünnet yani hadis-i şerifler olmasaydı sular, taharet, namazların kaç rekat oldukları, rükû ve secdede okunacak tesbihleri bayram ve cenaze namazlarının nasıl kılınacağı, zekat nisabını, orucun, haccın farzlarını, nikah ve hukuk bilgilerini hiçbir alim Kur'an-ı Kerim'de bulamaz ve öğrenemezdi. İmran bin Hasin Hazretlerine birisi bize yalnız Kur'an'dan söylediğince, deyince, ey ahmak, Kur'an-ı Kerim'de namazların kaç rekat olduğunu bulabilir misin? dedi. Hazreti Ömer radıyallahu anha farzların seferde kaç rekat kılınacağını Kur'an-ı Kerim'de bulamadık dediklerinde Allahü Teala bize Muhammed aleyhisselamı gönderdi. Biz Kur'an-ı Kerim'de bulamadıklarımızı Resulullah Efendimiz'den sallallahu aleyhi ve sellem gördüğümüz gibi yapıyoruz. O seferde dört rekat farzları İki rekat kılardı. Biz de öyle yaparız buyurdu. Din imamlarının hiçbir sözü İslamiyetin dışında değildir. Çünkü her biri hem hakikatte hem de şeriatte alimdirler. İmam-ı Azam rahmetullahi aleyh 40 sene yatsı namazının abdestiyle sabah namazını kıldı. Yani yatsıdan sonra uyumadı. İmam-ı Şafii Hazretleri fıkıh bilgisinde herkes Ebu Hanife'nin rahmetullahi aleyh çocuklarıdır buyurdu. Bu büyüklerin zevceleri de Allahü Teala'ya ibadet etmeyi, onun dinine hizmet etmeyi zevk edinmişler, kendi haklarını ve zevklerini Allah yolunda feda etmişlerdi. Eshab-ı kiramın hepsi de zevcelerinin arzuları ve izinleriyle Allah'ın dinini yaymak için uzak yerlere cihada gitmişler, çoğu şehit olup geri dönmemişlerdi. Zevceleri de bu sevaplara ortak oldukları için sevinmişlerdi. Din kardeşim, iyi düşün. Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de icmalen bildirilenleri, yani kısa ve kapalı olarak bildirilenleri açıklamasaydı Kur'an-ı Kerim kapalı kalırdı. Resulullah Efendimizin sallallahu aleyhi ve sellem varisleri olan mezhep imamlarımız hadis-i şeriflerde mücmel olarak bildirilenleri açıklamasalardı, sünnet-i nebeviye kapalı kalırdı. Böylece her asırda gelen alimler Resulullah Efendimize sallallahu aleyhi ve sellem tabi olarak mücmel olanı açıklamışlardır. Allahü Teala Nahl suresinin 44. ayetinde mealen insanlara indirdiğimi onlara beyan edesin buyurdu. Beyan etmek Allahü Teala'dan gelen ayetleri başka kelimelerle ve başka suretle anlatmak demektir. Ümmetin alimleri de ayetleri beyan edebilselerdi ve kapalı olanları açıklayabilselerdi, ve Kur'an-ı Kerim'den ahkam çıkarabilselerdi Allahü Teala peygamberine sana vahyolunanları tebliğ et derdi. Beyan etmesine emretmezdi. Şeyhülislam Zekeriya Hazretleri buyurdu ki Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'de mücmel olarak bildirilenleri açıklamasaydı ve mezhep imamları kapalı olarak bildirilenleri açıklamasalardı bunları hiçbirimizi anlayamazdık. Mesela Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem abdesti nasıl alacağımızı hadis-i şerifleriyle bize bildirmeseydi, nasıl abdest alacağımızı Kur'an-ı Kerim'den çıkaramazdık. Namazların kaç rekat oldukları, ve orucun, haccın, zekatın hükümleri ve keyfiyetleri ve nisap miktarları ve şartları ve farzları ve sünnetleri Kur'an-ı Kerim'den çıkarılamazdı. Kur'an-ı Kerim'de mücmel olarak bildirilen hükümlerin hepsi böyledir. Yani bunlar hadis-i şeriflerle bildirilmeseydi hiçbirini anlayamazdık. Din alimleriyle mücadele etmek nifak alametidir. Abdülvehhab-ı Şa'rani Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Abdülvehhab-ı Şa'rani Hazretlerine haset edenlerden birisi, ona iftira etmek istedi. Şeyhülislam, Nasireddin Lekani'ye gelerek, çeşitli yalan ve iftiralar uydurdu. Şeyhülislam da bu sözlere inandı. Bu haberi işiten, Abdülvehhab-ı Şa'rani Hazretleri, Şeyhülislam'ın yanına gelerek, ondan Maliki mezhebinin fıkıh bilgilerini ihtiva eden Kasım Abdurrahman'ın yazdığı Müdevveneyi emanet olarak istedi. Şeyhülislam da al okursun da belki yaptığın kötülüklerden vazgeçersin. Dinin emir ve yasaklarına uyarak doğru yolu bulursun dedi. Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri de inşallahü teala öyle olur buyurdu. Şeyhülislam talebelerinin birisine emredip birkaç cilt olan müdevveneyi kütüphaneden getirmesini söyledi. Ciltler gelince ileri gelen talebelerinden birine ciltleri Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretleri ile götürmesini emretti. İmam-ı Şahrani Hazretleri ile talebe eve geldiler. Talebe kitabı bıraktıktan sonra gitmek istedi. Fakat İmam-ı Hazretleri, bu gece kalıp yarın sabah gitmesini söyleyince talebe kabul etti. Gecenin üçte biri geçinceye kadar o talebeyle sohbet etti. Talebeye yatmasını söyleyip kendi odasına geçti. Odasında çok az bir zaman durup tekrar talebenin kaldığı odaya geldi. Onu uyandırıp abdest aldırdı. Beraberce fecir vaktine kadar namaz kıldılar.'' Sonra sabah namazlarını kılıp güneş bir mızrak boyu yükselinceye kadar Kur'an-ı Kerim okudular. Sonra duha namazını kıldılar. Talebeye şimdi hocanın yanına gidebilirsin. Getirdiğim bu kitapları da teslim edip benim teşekkür ettiğimi bildirirsin buyurdu. Talebe peki efendim diyerek kitapları kucakladı. Fakat içinden de bir geceliğine onu getirtip, hiç bakmadan geri götürmenin ne faydası vardı? Demekten kendini alamadı. Talebe kitabı okumadığı için içindeki yazılardan haberi yoktu. Kitapları hocasına götürdüğünde Şeyhülislam Nasireddin Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretlerinin kendisiyle alay ettiğini sanarak kızdı. O sırada bir kimse gelip Şeyhülislam'a bir sual sordu. Şeyhülislam soruyu tam olarak cevaplandırabilmek için müdevvenenin ciltlerini karıştırmaya başladı. Her cildin başından sonuna kadar sayfaların kenarında Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretlerinin kendi el yazısıyla yazılmış lüzumlu açıklamalar ve kayıtların olduğunu gördü. Talebeyi çağırarak bu geceyi kitaplara yazı yazmakla mı geçirdiklerini sordu talebe de yemin ederek, efendim bu gece Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri benden 20 dakikadan daha fazla bir zaman ayrılmadı. Sabaha kadar beraber namaz kıldık, Kur'an-ı Kerim okuduk. Onun benim yanımda kitaplarla meşgul olduğunu hiç görmedim dedi. Talebesinden bu sözleri işiten Şeyhülislam'ın hayretinden aklı karıştı. Değil 20 dakikada, 20 günde bile bu ciltler dolusu kitabı okumak mümkün değildi. Fakat hakikatte gözünün önündeydi. Bütün ciltler okunmuş, etrafında izahlar yazılmıştı. Hemen Abdülvehhab-ı Şarani Hazretleri hakkında düşündüğü kötü düşüncelere, ona söylediği sözlere pişman olup tövbe istiğfar eyledi. Koşarak İmam-ı Şarani Hazretlerinin evine gitti ve huzuruna kabulünü istirham etti. Kabul edilince, tövbe ettiğini bildirdi. Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretleri de, Maksadım, bu gece bana emanet olarak verdiğin kitaplardan hazırladığım bu muhtasarı senin öğrenmendi, buyurdu. Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretleri, yaptıkları sohbetlerde buyurdular ki, Tasavvufta rehberlik yapan kimseye ve ona talebe olacak kimseye, İlk vacip olan şey İslamiyete uymaktır. İslamiyet Allahü Teala'nın ve Rasulünün emir ve yasak ettiği şeyler demektir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir kimsenin havada uçtuğunu ve deniz üzerinde yürüdüğünü yahut ağzına ateş koyup yuttuğunu görseniz fakat şeriata uymayan bir iş yapsa keramet sahibiyim derse de, onu büyücü, yalancı, sapık ve insanları doğru yoldan saptırıcı biliniz. Müslümanlara imandan sonra farz olan ilk şey, beş vakit namazdır. Çünkü namaz, dinin direği ve ahiret amellerinin başıdır. Bunun için Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem, her şeyin bir direği vardır. Dinin direği de namazdır. Her şeyin bir yıkıcısı vardır. Dinin yıkıcısı da namazı terk etmektir ve kıyamet günü kulun amelinden ilk suali namazdandır. Namaz sualinden kurtulursak kurtulmuştur. Kurtulamazsa zarar, ziyan ve büyük tehlikededir. Namazında bir eksiklik olursa Allahü Teala buyurur ki Bakın kulumun nafilesi var mı? Böylece farzlarındaki kusur ve eksiklikler nafilelerle giderilir. Sonra diğer amelleri de böyle olur. Buyurdu. Bunun için Peygamber Efendimiz "Amelleriniz tartılmadan önce siz tartınız. Hesaba çekilmeden önce kendinize hesaba çekiniz." buyurdu. Bunun manası şöyledir. Amellerinizi şeriat terazisiyle tartınız. Dinimize uygun iseler, cennet size vacip olur. Dinimize uymazsa, cehennem size vaciptir. Bütün amellerinden önce namaza dikkat eyle. Kıldığın namaz, Allahü Teala'nın katında kabul edilen ahiret amellerinden sayılır mı, sayılmaz mı? Diğer amellerini de buna kıyas eyle. Nitekim Allahü Teala, Ankebut suresi 45. ayetinde mealen sana vahyolunan Kur'an-ı Kerim'i oku ve namaz kıl. Muhakkak ki namaz insanı fahşa ve münkerden uzaklaştırır buyuruyor. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bu ayeti kelimenin izahında namazın kendisini fahşa ve münkerden yani Günah ve kötülüklerden menetmediği kimsenin namazı Allahü Teala'dan uzaklığından ve Allahü Teala'nın ona düşman olmasından başka bir şeyini arttırmaz buyurdu. Hasan-ı Basri Hazretleri buyurdu. Kıldığı namaz kendisini günah ve kötülüklerden menetmiyorsa o kimsenin namazı namaz değil vebaldir. Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretlerinin bir menkıbesini nakledelim. Şerefeddin bin Emir anlattı. Hastalanmıştım. Ağrılarımın şiddeti gün geçtikçe daha da artıyordu. Öyle ki artık ölümümü bekler oldum. Günlerce uykusuzluğun verdiği bir halsizlik içinde göz kapaklarım kapandı. Uyumaya başladım. Rüyamda büyük bir nehirde yüzüyordum. Nehrin aşağı taraflarında bir köprü ve onun da aşağısında bir çağlayan vardı. Bu çağlayandan canlı bir kimse aşağıya düşse normalde parça parça olurdu. Akan sular beni sürükliye sürükliye köprüye doğru götürüyordu. Eğer köprüde tutunacak bir yer bulamazsam çağlayandan aşağı düşecektim. Bütün gayretime rağmen köprüye tutunamadım büyük bir korkuya kapıldım. Çağlayanın başına geldiğim an, bir el beni tutup kenara çekti. Ölümden kurtarmıştı. Elin sahibine baktığımda, zamanın en meşhur alimi ve velisi, Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretlerini gördüm. Bana tebessüm ediyordu. Uyandığımda, hastalığımın geçtiğini, hiçbir derdimin kalmadığını gördüm. Abdülvehhab-ı Şahrani Hazretleri, talebelerine yaptıkları nasihatlerde buyurdular ki, İnsanların sıkıntılarına katlanmak, Allahü Teala'nın beğendiği, Resulullah'ın sevdiği ve evliyanın özendiği bir ahlaktır. Çok konuşan çok yanılır. Çok gülenin heybeti ve hayası azalır. Konuştuğuma pişman oldum ama sustuğum için pişman olmadım. İslam dini, insanların dünyada da, ahirette de, rahat ve huzur içinde yaşamasını istiyor. Başkasından sana söz getiren, senden de ona götürür. Fitne, Müslümanlar arasında bölücülük yapmak, onları sıkıntıya, zarara, günaha sokmak demektir ve çok günahtır. İşlerinin doğru gitmesini istersen, kendi başına hareket etme. Akıllılarla istişare et. İnsanların en akıllısı, Allahü Teala'ya itaat edip, insanların da itaat etmesine rehberlik eden kimsedir. İnsanlar konuşmayı severler. Fakat konuştuklarıyla amel etmeyi, öğrendikleriyle yaşamayı terk ederler. Başkalarının acılarından, ve geçmiş felaketlerinden ders al. Böyle insanların nasihat ve tavsiyelerine kulak ver. Kendilerine pahalıya mal olmuş şeyleri sana bedava verirler. İlla senin de başına gelmesini bekleme. Sana da çok pahalıya mal olur. Allahü Teala hepimize din ve dünya saadeti versin. Amin.